Merhaba arkadaşlar, Gensyn projesinin yeni başlamış olan testnetine nasıl node kuracağımızı göstereceğim. Şu anda açıklanmış herhangi bir ödül yok ama yatırımı yüksek olduğu için ileriye dönük bir ödül olursa bundan faydalanmak adına ben kurulumu gerçekleştirdim ve çalıştırmaya da devam ediyorum. Ancak şöyle bir durum var. Kuruluma geçmeden önce bahsetmek istiyorum. İstediği sistem gereksinimleri şurada görünüyor. Bu zaten kurulum dosyalarında yazan sistemler ama 16 GB RAM kesinlikle yetmiyor. Hani 24 ile halledenler olmuş ama çok sorun veriyor onlarla da. Yani en iyisi aslında 64 GB'dan aşağı düşmemesi sistemin. Eğer düşmezse çok problem yaşamazsınız gibi görünüyor ama ayrıca de şöyle bir durum da var. Sistemde, yani bu node sisteminde ekran kartıyla çalıştırılan sistemler daha fazla puan kazandırıyor. Yani en azından yorumlarda öyle şeyler yazılmış. Yani ekran kartını ön planda tutan bir node bu. Ama CPU ile, yani işlemciyle de yapabiliyorsunuz. Ben şimdi şu an normal bir kiraladığım bir işlemci VPS'i üzerinde bunu size göstereceğim. Benim çalıştırdığım sistemde 128 GB RAM var. Şu an sorun yok ama daha düşüğünde çalıştıranlar sürekli sorun yaşamışlar. Eğer ekran kartı olan bir sistem kiralamak isterseniz 100, 150, 200 dolar aylık maliyetleri var. İleriye dönük açıklamış herhangi bir ödül olmadığı için bu konuda masrafı yapıp yapmamak sizin kendi kararınıza bakıyor. Evet, yükleme işlemlerine başlayalım. Şimdi VPS'i kiraladık. Bunu ayrıca şunu da eklemek isterim. Eğer evinizde bilgisayar varsa ve internetiniz yüksekse onda da çalıştırabilirsiniz. Ben şimdi size Ubuntu 22.04 üzerinde yaptığım kurulumu göstereceğim. Öncelikle GitHub linkine tıkladığınızda şöyle bir ekrana geliyorsunuz. Başlamadan önce şuradaki Start ve Fork tuşlarına basarsanız çok iyi olur. Şimdi öncelikle burada biraz aşağı indiğimizde ilk kodda başlıyoruz. Burada sistem güncellemeleri var ve de Tmux ekranını açıyor bize. Tmux ekranı da çalıştıracağımız sistemin arka planda sürekli çalıştırmasını sağlıyor. Yani burada sayfayı kapattığınızda bu arka planda çalışmaya devam edecek. Herhangi bir servis kurulu olmadığı için bu şekilde olması lazım. Şunu kopyaladım. Sağa yapıştırdım ve de yüklemeye başlattım. Bu güncellemeler tamamlasın, devam edeceğiz. Güncelleme sırasında buna benzer ekranlar gelebilir. Bunlar geldiğinde Enter'a basıp geçiyoruz. Yükleme bittiğinde size direkt Tmux ekranını bu şekilde açtı. Bu Tmux ekranından çıkmak için CTRL B'ye basıp sonra D'ye bastığınızda size arka planda bu Tmux ekranını arka plana atıp direkt ilk ekranınıza döndürüyor. Tekrar bu girmek için şuradaki Tmux'a başlayan kodu girip tekrar bu ekrana girebilirsiniz. Şimdi Python kurulumunu yapıyoruz. Şunu tekrar üçünü kopyaladım. Şöyle başlattım. Güncellemeler bitti. Bir sonraki adımda Node.js'i yüklüyoruz.
Şu şekilde kopyaladım. Sağ tıklayıp yapıştırdım, enterladım. Bu yükleme ekranları sırasında bazen yes, no gibi sorular geliyor. Burada size güncellemeyi yapıp yapmak istemediğinizi soruyor. Yes deyip enterlıyorsunuz. Evet, Docker yükleyelim. Kopyaladım. Yapıştırdım. Evet, bu işlem de bitti. Şimdi Docker'da yükledikten sonra proje dosyalarını yüklüyoruz. Şunları şöyle kodu alıp bu şekilde başlattık. Daha sonradan Swarm'ı başlatıyoruz. Yani aslında node'u başlatıyoruz. Şöyle başlattık. Bize testnet'e katılıp katılmak istemediğimizi soruyor. Burada yes diyoruz. Enter'lıyoruz. Bilgisayarınızın sisteminizin kuvvetine göre bu yükleme işlemleri vakit alabilir de kısa da sürebilir. Şimdi sıkıntısız bir şekilde başlattı. Size bazen burada ikinci bir soru da sorabilir. İkinci soruyu sorduğunda ise N'ye basıp geçiyorsunuz. Şimdi ekran bu şekilde waiting for başlayan satır akmaya başladığında şimdi tarayıcımızdan işlemlere devam ediyoruz. Bu ekranda açık kalsın. Şurada belirttiğim gibi şu VPS IP'ni kısmını silip buraya kendi VPS'inizin IP'sini yazıp bu şekilde 3000'li şekilde kendi tarayıcınıza yapıştırıyorsunuz. Evet, ekran bu şekilde olduğunda şurada login'e tıkladığınızda ekran bu şekilde oluyor. Şimdi burada Google'a tıkladığınızda çoğunlukla ekran gelmiyor ya da burada mail'e girdiğinizde size maili yollamıyor. O yüzden ikinci bir işlem yapmamız gerekiyor. O da şu. Tekrar buradan GitHub'a dönelim. Şimdi burada zaten ayrıntıları yazdım. Kod gelmiyor. O yüzden 8. adımdan devam edeceğiz. Kod gelmiş olsaydı 9'dan devam edecektik. Burada görmediğiniz bazı şeyler olabilir. Bunları daha sonradan ekleyeceğim. Siz tıkladığınızda bunları görebileceksiniz bu GitHub dosyasında. Şimdi öncelikle yukarıda yazdığım gibi bu Tmux ekrandan çıkıyoruz. CTRL B'ye bastım, sonra D'ye bastım, çıkıyorum. Küçük farklı bir ekrana atarsa Enter'a basıp bu ekranı geçersiniz. Şimdi ikinci bir Tmux ekranı açacağım. Direkt buradan Tmux yazıp girerseniz bunun ismini 0 yapar. Ve de şu Gensyn yerini silip 0 yaptığınızda bu ekrana girecektir. Şimdi aşağıya gelelim. X86, ben şu ilk kodu alıyorum. Kopyaladım, enterladım. Ngrok işlemini yapıyoruz şu anda. Sonra gelip şurada ngrok sitesine girip üyelik oluşturuyorum. Şimdi size buradaki adımları göstereceğim. Yazdığım adımları göstereceğim. Sol taraftan Your Token'a tıkladım. Sonra tekrar şuradan Show kısmına tıkladığımda burada bir uzun kodlu bir satır çıkıyor. Bunu kopyalıyoruz. Burayla işimiz bitiyor.
Gelip bunu buradaki ekrana yapıştırıyoruz. Enter'a bastık. Kaydettiğinin uyarısını verdi. Daha sonradan şurada ngrok HTTP 3000'i yazıyoruz. Enter'ladığımızda bize burada bir ekran oluşturuyor. Ve de şurada size bir site veriyor. Yeni bir site. Buradan giriş yapıyoruz. Şu şekilde tuttuğunuzda burayı kopyalar ve bunu tarayıcımıza yapıştıralım. CTRL BD yaparak o ekrandan çıktım. Tekrar gensyn ekranına döndüm. Şurada bu sitede bu şekilde bu uyarı çıkarttığında site diyorum, visit site diyorum. Ve ekran yine bize aynı şekilde geldi. Şuradan login dedim. Mailimi buraya yazıyorum. Evet, mailime kod geldi. Kod geldikten sonra o kutucuklara girdim ve de girişi bu şekilde bu ekranı görüyoruz burada. Burayla işimiz bitti demektir ve giriş sağlanmıştır. Sağ tarafta loglarınız bu şekilde akmaya başladı ve burada artık yeni bir kurulum, yükleme vesaire bu işlemleri yapıyor. Burada biraz bekliyoruz. Şimdi buranın tamamlanması biraz vakit alabilir. Bu ekranda neye basıyoruz? Yani burada istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Ve işlemi başlatmış oluyoruz artık. Şimdi burada bize kendi node'umuzla alakalı bir isim verecek. Bunu kaydediyoruz. Bakın burada bir Swarm perm kaydetti. Bunları kaydediyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi burada bir isim verdi. Ben bunu kullanmayacağım için açık bir şekilde burada görünmesinde problem yok. Şurada şu hello ile başlayan kısımda şurayı alıp mutlaka kaydediyorsunuz. Peer ID'yi de kaydedin. Ne olur ne olmaz şuradakini. Şimdi birkaç daha ekran daha geçiyor. Evet, şu satır geldiğinde işleminiz doğru şekilde tamamlanmıştır ve node'unuz çalışmaya başlamıştır. Bundan sonra yapacak bir şeyiniz yok. Yapacak olan şeyiniz bundan sonra buradaki ekranları izlemek ve de buraya eğer bir kilit, crashed vesaire sonlanırsa tekrar bu işlemi başlatmanız gerekiyor. Çünkü node'unuzun durumuna göre, gücüne göre bu sonlanabilir de devam da edebilir. Evet, son adımda yedek alma. Bunu zaten az önce bahsetmiştim. Bu ismi ve şuradaki ID'yi de alın. Ne olur ne olmaz. Bir de bu VPS'inizin içerisindeki şu klasörün içerisinde bulunan swarm.perm noktasını dosyasını mutlaka alıyorsunuz. Kurulumla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eklemek istediğim şu var. Şurada testnet'e girelim. Dashboard. Şimdi bu dashboard'da buradaki bize verilen ismi girdiğimizde bizimle ilgili puanlamaları gösteriyor. Ama bu şu anda bu liderlik tablosu ilk 100 kişiyi gösteriyor. Daha sonradan büyütürler mi? Biz puanlarımızı nasıl görebiliriz? Onları Şu anlık net bir bunlarla alakalı paylaşım yok ama herhangi bir paylaşım olursa bunun da gene kodlarını ya da nasıl olduğunu sizinle paylaşacağım. O yüzden mutlaka takipte kalın beni. Buradaki size verdiği ismi getirip şurada yapıştırdığınızda search dediğinizde size çıkartıyor. Eğer sıralamadaysanız, bakın ilk yüzdeyseniz, değilseniz zaten çıkartmıyor. Bu test biraz zorlu olacağı benziyor. Çünkü istediği sistemden dolayı puan bile alamayabiliriz. Zaten başta da risklerden de bahsettim maliyet konusundaki. Yeni güncellemeler için beni takipte kalabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.